Hoş geldiniz. Şöyle bekleyelim. Güzel, kolektif bir açılım gerçekleştirelim. Ben öncelikle bir kendimizle yüzleşelim açılımı yapmak istiyorum. Bir kendimize dönelim. Merhabalar. Kendimize bir dönelim, kendimize bir bakalım. Açılıma geçelim. Yavaş yavaş herkes toparlanır. Yavaş yavaş herkes gelir. Merhabalar Senacığım. Bu akşam böyle bir şey yapmak istedim. Bu akşam açılımı sizlerle canlı yapmak istedim. Ortak enerjide buluşalım istedim. Ay benim canım Ahmet'im de gelmiş. Hoş geldin güzel oğlum. Evet arkadaşlar. Tanıdıklar da var. Teyzesinin bir tanesi de gelmiş. Yakışıklı oğlum da gelmiş. Merhabalar. Şimdi neyi öğrenmemiz gerekiyor? Önce içinde bulunduğumuz bir duruma bakalım istiyorum. Empati.
Şimdi burada olayları her iki taraf açısından da görmemiz gerektiğini söylüyor kartlar. İçinde bulunduğunuz durum her neyse biraz böyle empati kazanarak yaklaşmanız gerektiğini vurguluyor. Çünkü sanki tek bir pencereden bakıyorsunuz da bir türlü gerçek sonuca ulaşamıyorsunuz gibi. Özellikle de haberleşmeler konusunda, haberleşmelerde sıkıntılar, gerginlikler olabilir. Burada sadece kendimizi ifade etmek istediğimiz sürece karşı tarafı anlayamayabiliriz, anlatamayabiliriz. Bunlar işleri çıkmaza sürükleyebilir. Biraz nazar, biraz idare etmede zorluk, biraz iradede eksiklik söz konusu olabilir. Bunun için yapmamız gereken şey olaylara geniş pencereden bakmaya çalışmak ve herkes için durumu değerlendirmek. Peki başka ne söyleyebiliriz kendimiz için? Bakalım kendimiz için ne söyleyebiliriz? Değişim. Değişim sürecinde olduğumuzu, değişmek zorunda olduğumuzu söylüyor kartlar. Yani biraz aslında hayallerimize ulaşabilmek için, biraz kendimizi yukarıya taşıyabilmek için değişme ihtiyacımız var. Aşk konularında değişime ihtiyacımız var. Kendimizin değeri konusunda değişime ihtiyacımız var. Yapabilirliğimizi, kendi gücümüzü görme konusunda değişime ihtiyacımız var. Gücümüzü kullanma konusunda değişime ihtiyacımız var. Açıkçası değişim önce kendimize değer vermekle başlıyor arkadaşlar. Önce kendi öz benliğimize saygı duymayı öğrenmeliyiz. Çünkü çoğu zaman bana gelen danışanlardan da, yapılan yorumlardan da gördüğüm kadarıyla biraz özgüven eksikliği ortaya çıkabiliyor. Bu özgüven eksikliğinin ortaya çıkmaması için yapılması gereken şeyler, gerçekte kendimizi sadece bizim onaylamamız yeterli. Başkalarından onay beklemeye gerek yok.
yaşanılan olaylar, çekirdek inançtan gelme durumlar, belki sevgisiz bir ortamda büyümenin verdiği durumlar sürekli onaylanma ve sevgi ihtiyacına itebilir. Eğer bunlar değişirse, gerçekten de kendinizi önce siz onaylarsanız, işte hayatınızda bütün alanlarda, en çok da ilişkiler alanında köklü güzel değişikliklerin, daha sağlıklı ilişkilere gidebileceğinizi gösteren durumlar söz konusu. Peki, kolektif için neye bakalım, ne istersiniz? Hangi soruyu soralım kartlara? Arkadaşlar görüyorum birkaç kişi yayına katılma isteği gönderiyor ancak ben bunu elbette ki kabul edemeyeceğim. Bunun için beni bağışlayın lütfen. Hemen soralım Ahmetciğim, hayat yoluna girecek mi? Bizim için yaşadığımız sıkıntılar son bulabilir mi? Bu değişimleri gerçekleştirebilir miyiz? Evet, kendimizle yüzleştiğimiz zaman kendi yönümüzü bulmak için öncelikle biraz uzaklaşıp her şeye karşıdan bakmak gerekiyor. Ondan sonra daha sağlam geleceğe yönelik ilişkiler ve hayata daha tutarlı yaklaşımlar söz konusu. Burada uykudan uyanış, arınma ve yeniden doğma zamanını geldiğini söylüyor kartlar. Ne yapmalıyız? Bu köklü değişimler için ne yapmalıyız? Öncelikle ben şöyle bir gölge yanlarımızı görelim istiyorum. Ayrılık sona erecek mi gibi sorular. Bunu da şöyle sorarız arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin düşünceleri ne yönde? Bu bağlamda soru sorabiliriz.
Hayır Esra'cığım, soru cevap değil, kolektife sorular sorabilirsiniz. Kolektif olarak cevaplandırabilirim. YouTube kanalımda üyelik sistemi var. Bilmeyenler hikayemde görebilirler. Detayları oradan ulaşabilirler. Kanal üyeliğinde, YouTube kanal üyeliğinde soru cevap canlı yayını diye bir seviyemiz var. Orada her hafta YouTube kanalımızda üyelere özel soru cevap canlı yayını yapıyorum. Orada özel soruları alıyorum. Burada değil. Rica ederim. Şimdi gelelim öz eleştirimize. Öz eleştirimizde bir bakalım. Önce bizi dibe çeken, bizim enerjimizi düşüren, frekansımızı düşüren, auramızı kirleten gölgeler neler? Hangi gölgelerle baş etmeye çalışıyoruz veya farkında olmadan baş etmiyoruz, daha da aktif hale getiriyoruz. Şüphecilik, ilişkiyi bitirememek, yüksek ego. Şimdi arkadaşlar ben hep söylüyorum, bunların hiçbirisi siz değilsiniz. Ben hep ne diyorum? Her biriniz birer yıldızsınız. Parlayın, ışığınızı yansıtın. Kendi güzelliğinizi yansıtın. Kendi iyiliğinizi, kendi öz benliğinizi yansıtın. Gölgeler, tabii ki hepimizde gölgeler var. Hepimiz insanız en nihayetinde. Bazen yaşadığımız olaylar, travmalar bizi tetikleyebiliyor. Bu tetiklenmeler gölge yanımızı aktif hale getirip enerjimizi düşürebiliyor. Bizi negatifler çevreleyebiliyor. Şüphecilik, her şeyden şüphe etmek, ilişkiyi bitirememek, bu biraz da aslına bakarsanız yine özgüvensizlik, sevilme ihtiyacı, sevgi ihtiyacı, onaylanma ihtiyacından kaynaklı. Yüksek ego da aynı şekilde özgüvensizlik belirtisidir. Güçlü görünmeye çalışırken, ben değerliyim imajını karşı tarafa çizmeye çalışırken, kim olursa olsun, sadece ikili ilişki olarak değil, her ilişki olarak bakalım, kibirlenme olarak ortaya çıkıyor. Gizlemeye çalıştığımız o öz sevgisizlik kibir olarak ortaya çıkıyor. Bunu yapmamaya özen gösterin. Gerçek özgüven, gerçek öz sevgi, öz saygı nerede başlar biliyor musunuz arkadaşlar?
Karşınızdaki kişiyle konuşurken aynı göz temasında kaldığınız sürece ne aşağıdasınızdır ne yukarıdasınızdır. Aynı hizadan konuşuyorsanız şayet işte o zaman siz tam yerindesinizdir. Gerçekten kendinden emin bir duruş sergiliyorsunuzdur. Şimdi gölgeleri bir kenara bırakırsak gerçekte siz kimsiniz? Aslında sizin neyi ortaya çıkartmanız lazım, neyi yansıtmanız lazım ona bakalım. Olaylara tarafsız bakma kabiliyeti olan, risk alabilen, koşulsuz sevgi, koşulsuz iyilikle bezeli muazzam insanlarsınız. Tekrar söylüyorum. Her biriniz birer yıldızsınız. Lütfen parlayın. Bırakın kim isterse sizi ateş böceği sansın. Ama siz bir yıldızsınız. Ben bunu anlamadım. Şu yorumu biraz daha açabilir misin? Yüksek ego maalesef kırdın deyip anlattığım halde özür dilemesi olmadı. Beni hatalı buldu. Yok yeter kavga oldu. Sonuç konuşmuyoruz artık. Şimdi burada olayın ve kişinin kim olduğunu bilmiyorum. Ama eğer birisi kırıldığını söylüyorsa ve sen anlattığın halde olayı anlayamıyorsa demek ki seninle aynı frekansta değil. Seninle aynı frekansta olmayan bir insana bir şeyleri anlatmaya çalışmak kendini yormaktan başka bir işe yaramaz. Bence kendini yorma. Şimdi bir sorumuz vardı. Ayrılanlar barışabilir mi? Böyle bir şey var mı diye. Burada da nasıl bir açılım yapabiliriz diye düşünüyorum.
İki deste halinde bir açılım gerçekleştireceğim Katina destesiyle. Bahar'cığım soru almıyorum. Kolektife sorulabilecek soruları sordum. Zaten canlı yayın epey oldu. Ama soru için değil, böyle hep beraber aynı frekanslarda, aynı alanda paylaşımlar yapalım diye canlı yayını açmak istedim. O yüzden böyle her soruya cevap vermiyorum. Tekrar söylüyorum. Soru cevap olarak açmadım bu canlı yayını. Beraber olalım istediğim için açtım. Kolektife beraber ışık tutalım istediğim için açtım. Soru cevap canlı yayınlarını YouTube'da YouTube kanal üyelerine özel yapıyorum. Bilgi almak istersen hikayemde paylaşmıştım. Hala duruyordur. Oradan da bakabilirsin. Evet canım, gördüm. Ben de zaten söylemiştim, eğer aynı frekansta değilseniz demek ki sana hizmet eden, sana yararlı olan bir ilişki değil. Seni gerçekten anlamak isteseydi zaten anlardı. Şimdi iki deste halinde yapacağım. İlişki açılımı gerçekleştireceğim. Bakalım ilişkiler ne durumda, bir araya gelme söz konusu olabilir mi? Birinci destemiz, ikinci destemiz. Birinci desteğin üzerine biblomuzu koyuyorum. İkinci desteğin üzerine de kar küremizi koyuyorum.
Şöyle ben ikinci desteği kenara alayım. Biblomuzu seçen arkadaşlarımızla başlayalım bakalım. Şimdi ilk desteğe baktığım zaman burada kıskançlıklar had safhada. Siz aldatıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Karşı taraf üzerinde güç gösterisi uyguluyor olabilirsiniz. Yani otoriter yapınızı onun üzerinde hakimiyet kurmak için kullanıyor olabilirsiniz. Bu da ilişkileri çıkmaza sürüklüyor olabilir. Burada ilişkide haksızlıklar söz konusu. Her iki taraf da aslında birbirine haksızlık yapmış ama her iki taraf da vicdan azabı çekip iç huzursuzluğu yaşıyor. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman size karşı bir bağımlılığı var ama bu bağ biraz koparmaktan korktuğu bir bağ, bir alışkanlık. Burada tutkular çok fazla ön planda. Bu yüzden de ilişki sarmala girmiş. Size baktığım zaman siz ilişkide gizli saklı olsun istemiyorsunuz ve her şey konuşulsun istiyorsunuz. Şehirler arası olabilir, ülkeler arası olabilir, zihinsel uzaklık olabilir ama mesafeleri aşmak gerekiyor. Burada birçok zorluk var. Bu mesafeler nasıl aşılır? Şimdi bu ilişkide bir araya gelmek mümkün mü? Evet, mümkün ama şöyle mümkün. Eğer her iki taraf da dönüşümü seçip yenilenirse ilişkide çiçekler açabilir, daha güzel bir hale gelebilir. Ama burada her iki taraf da ben onu dize getireyim, bak görsün işte nasıl oluyormuş düşüncesiyle hareket ederse işte orada yine aynı çıkmazlar yaşanabilir. Ben burada her iki tarafın da birbirini deli gibi sevdiği gerçek bir aşktan ziyade alışkanlığa dönüşmüş, birbirini kaybetmekten korkmayan ve birbirini yaralayan iki insan görüyorum. O yüzden benim sizlere tavsiyem arkadaşlar, böyle bir ilişki içerisinde o benim ruh eşim, ben onu hissediyorum, bu yüzden kopamıyorum düşüncelerinin yerine bana ne kadar huzur getiriyor? Bu benliği kazanmak gerekiyor. Ben ne kadar mutluyum, ben ne kadar huzurluyum, bana ne kadar hizmet ediyor bu ilişki, benim gelişimime ne kadar katkı sağlıyor, beni ruhsal olarak ne kadar büyütüyor. Eğer bunlar oluyorsa, eğer bunları yapabiliyorsanız, işte o zaman kendinizi geliştirebiliyorsanız, dersleri alabiliyorsanız işte burada gerçekten güzel bir bağ var derim. Ama burada bağımlılık çok fazla. Önce bu bağımlılığı sağlıklı bir ilişkiye dönüştürmek gerekiyor. Bu da her iki tarafın kendi dönüşümünü, kendi gelişimini tamamlamasıyla olur. O yüzden ben size çok güzel güllük gülistanlık bir birleşme, yeniden bir araya gelme var diyemiyorum. Bir bitiş yok. Artık sarmala girmiş. Yeniden bir araya geliş söz konusu. Ama yeniden aynı şeyleri yaşamak veya yaşamamak her iki tarafın elinde. Burada değişmek gerekiyor. Burada biraz daha anlamak gerekiyor. Hani o kendimle yüzleşiyorum açılımında ilk seçtiğimiz empati vardı ya, olaylara geniş bakabilme. İşte onu yapmaya başladığımız zaman değişim başlıyor. Birinci deste böyleydi. Bakalım ikinci deste bizler için neler söyleyecek? İkinci deste de biraz zorlu. Ama burada ilahi yardım alınıyor. Yani burada desteklenen bir aşk var. Burada tutkular da ön planda, burada biraz gizli kalmışlıklar da ön planda. Aklınızdaki insana baktığım zaman işleri yoluna koyabilmesi için biraz daha çalışması, çabalaması gerekiyor. Burada da bir deniz aşırı yolculuk söz konusu olabilir. Bu deniz aşırı yolculukta bu kişiden güzel haberler alabilirsiniz. Artık sizin içinizde sanki bir duygu kalmamış da unutulmaya yüz tuttuğunuzu hissediyorsunuz ve bu da içinizi acıtıyor. Halbuki yakında alacağınız güzel haberler, özlem sözleri burada sizin sessizliğinizi de bozacak. Sanki kendi kalbinizden geçen o gerçek duygular açığa çıkmış olacak. Kuruntular ilişkiye zarar vermiş. Anneciğim müsaadenle oğlum. Çekil oğlum oradan. Teşekkür ederim. Kuruntular ilişkiye zarar vermiş ve karmaşa içinde bulmuş herkes kendini. Halbuki bu ilişkide siz aşık olması insansınız. İlişkide kendinizden çok fazla ödün vermişsiniz. Fedakar yapınız, şefkatiniz onu sarmış sarmalamış. Önümüzdeki süreçlerde bu insan size bütün bunları söyleyebilir.
İkinci deste daha umut dolu geldi bana, daha güzel geldi. Umarım yaşarsınız da. Şimdi canlı yayını kapatmadan şöyle bir büyülü ormana gidelim istiyorum. Niyetlerinize bir odaklanın bakalım. Ben iki kart koyacağım. Kendi sorunuzu sorun içinizden. Şu birinci kartımız. Şu da ikinci kartımız. Hepinize çok teşekkür ederim. İlk kartımızı açıyorum. Doğan. Manevi bir yükseliş içindesin. Farkındalığın artıyor ve aydınlanıyorsun. Ruhsal yolculuğun kendini tanıma sürecinle başlıyor. İkinci kartımızı açıyorum. Sterliçe çiçeği. Sıcak bir sevgiyle donatılmaya hazır ol. Artık sevgisine inanma vaktin. Evet arkadaşlar. Bu akşamlık benden bu kadardı. Böyle bir canlı yayın yapalım istedim sizinle. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Reels olarak paylaşacağım canlı yayını. Kaydedip en baştan da bakabilirsiniz. Zaten izlemeyen arkadaşlar da izleyebilirler. Ben hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi ne de şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Hepinize harika bir hafta sonu diliyorum.